Evet, herkese merhaba. Canlı yayın kullanılamıyor hatası gibi bir şey aldım ama şu anda canlı yayında olduğumuzu sanıyorum. Bir yasal uyarımızı koyalım. Bu arada herkes gelirken bir yandan da ses kontrolü yapıyor olalım. Seste herhangi bir sıkıntı var mı? Evet. Hepinize iyi akşamlar. Herhangi bir sıkıntı varsa seste lütfen yazın. Tunç Bey gelmiş. Hoş geldiniz. Şimdi genel olarak bir genel durumla başlayalım. Gördüğünüz gibi son yirmi dört saatteki hacim son derece düşük. Öyle çok ciddi bir gelişme yok hafta içerisinde. Ee, ama coin bazlı, spesifik coin bazlı belirli gelişmeler oldu ki hep yayınlarda sözünü ediyorum. Bu tür getirileri gördüğünüz an mutlaka ve mutlaka bunu kâra dönüştürmeniz gerekiyor diyorum. Birazdan onlara bakıyor oluruz. Ee, iki tane coin'de bunu gördük geçen hafta içerisinde. Ee, önümüzdeki günlerde de bir başka coin'de buna benzer çok ciddi bir yükseliş bekliyorum. Ee, dediğim gibi çok önemli haberler yok ama dünya birazcık karışıyor. İşte nükleer silahların kullanılmasından bile söz edilmeye başlandı biliyorsunuz. Bu tür gelişmeler tabii ki kripto para piyasasını da ciddi biçimde etkileyebilir durumda olur. Ee, ama e, bakalım ne olacak diye de bir yandan e, bekleyip göreceğiz. Şimdi önemli gelişmelerden bir tanesi bakın Light Entry'de. Yüzde, e, yüzde ellinin üzerinde bir getiriyi şu son bir buçuk gündür yapıyor ve ciddi biçimde de buna hani bir şurada satış dalgası gelmiş olsa da e, bunun üstünde kalmayı başardı. Yani bazen normalde o yükselişten sonra bir satış geliyor ve satış sonrasında da aşağıya gidiyor coinler genellikle. Light Entry'de çok ilginç bir şey oldu. E, alış furyası devam ediyor ve e, hala e, bir miktar yukarıya gitmeye çalışıyor. Sonucunda tahminen düşecek. Yani ne kadar süre sonra olur bilmiyorum. Ama belirli bir süre sonra düşecek. Getiri de ciddi biçimde yüksek. Bakın sıfır altmışlardan işte neredeyse bire kadar gelmiş durumda. Yani yüzde elliler düzeyinde bir artış oldu. Biz sattık bir miktar, sıfır seksenlerde sattık. Sonra da geri almak için daha alt yerlerden bir yerden fiyat verdik. Benzer bir durum Front'ta oldu bu hafta içerisinde bakın. Bu da sıfır yirmi bir sıfır yirmi ikilerde uzunca süredir dolaşıyorken şurada bir yine bir sıfır yirmi sekizlik bir şey yaptı. Az önce sözünü ettiğim hani yükselişten sonraki o dört sekiz saatlik bir yükselişten sonra bir satış dalgası geliyor ve sonrasında genellikle, e, aşağıya doğru inmiş oluyor. Burada da ufak çaplı bir toparlanma var ama ben, e, tekrar toparlanacağını düşünmüyorum açıkçası. Beklentim L P T'de. L P T'de uzun süredir şu tarz bir yükseliş olmadı. Yani uzun süredir dediğimiz işte ne zaman olmuş bu? Burada bir günlük grafiği açmışım. Şunu dört saate dönüştürelim. Bakın yakın zamanda görünmüyor. Gördüğünüz gibi. Ufak tefek iniş çıkışlar var. Bir günlükte daha belirgin bir hal alıyor bu. En son ne zaman olmuş böylesine bir, şuradaki hacimlere bakarsanız şu alt taraf hacim kısmı en son yirmi sekiz Temmuz'da olmuş ve, e, ondan sonra hani şurada bir küçük çaplı benzer bir yükseliş olmuş ama sonrasında hep çok küçük hacimlerle devam ediyor. Ben L P T'nin on beş on altı dolarlar düzeyine gelmesini bekliyorum yakın zamanda. Yani şöyle bir yüksek alım L P T'de yeniden olacak diye düşünüyorum. Ee, hani bunu bir gözlemleyip bakacağız. Bakalım olacak mı? Ee, ona göre, e, yani ben, <laughs> bence çok zamanı geldi. Dolaşıyorlar çünkü birçok coin üstünde. Ee, yakında göreceğiz. Benim söylediğim gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? E, ufak tefek işte bu tür yükselişleri yakalayıp alıyor olmak lazım. E, bir de şurada önemli bir haber vardı. Bu haberi şimdi tam da benim düşündüğüme tercüman olan bir haber bu aslında, bir yazı. E, iki hafta önce Ethereum birleşmesi, merge gerçekleşti ama başarılı bir şekilde gerçekleşti ve büyük bir olay olmadı. Yani aa işte hani olacaktı, oldu gibi bir yaklaşım var. Halbuki şurada bakın yüz milyar kilowatt saatlik yıllık bir elektrik enerji harcanmasından tasarruf edildiğini, e, söylüyor buradaki yazıda. Çok önemli bir gelişme aslında. Ve bu kadarlık bir tasarruf sonucunda diyor ki yaklaşık Cebeli Tarık'ın yıllık enerji kullanımı kadar, ki otuz bin tane insan varmış Cebeli Tarık'ta. E, bu kadar şey kullanarak Ethereum milyarlarca doların günlük olarak transaction'ının, yani e, aktarımının gerçekleşmeni sağ-, sağlayacak bir e, yapı sunmaya başladı aslında diyor ve bu e, önemli bir e, takdir, önemli bir e, dinleme, önemli bir dikkat çekmeyi gerektiriyor diyor. Ben de tıpkı bu yazarın yazdığı gibi düşünüyorum. Açıkçası başarılı olması nedeniyle, başarısız olsa çok fazla konuşulurdu. Başarısız olması nedeniyle ha tamam oldu bitti tarzında bir yaklaşımla geçiliyor. Halbuki Bitcoin'i bile tahtından sarsacak bir özelliğe geçiş yaptığını düşünüyorum. Çok önemli bir geçiş yaptı bu. E, tüm dünyada belirli bir merkeze bağlı kalmaksızın e, hem varlıkların hareket etmesini sağlayacak hem de bir sürü e, değiştirilemez kaydın oluşmasını sağlayacak bir yapıyı kurmasından söz ediyoruz ve bunu da çok düşük enerji harcayarak yapabilir olmasından bahsediyoruz aslında. Ama maalesef e, bu kadar büyük bir e, şey olmasına rağmen yeterince ilgi görmüş değil. Ee, evet, Tunç Özgetaş'tan şöyle bir şey demiş. Hocam B T C altmış beş bin lira koşarken bir laf etmiştiniz. Everyone is a genius in bull market. Evet. Kesinlikle <laughs> öyle söylemiştim. Doğru diyorsunuz. Yani e, her şey iyi giderken e, herkes tabii ki olağanüstü yatırımcı, olağanüstü zeki oluyor. Ama bir süre sonra maalesef görüyoruz ki hani piyasa kötüye gittiğinde doğru şeyleri yakalamak çok daha kritik olmaya başlıyor. Ee, Fuat Kamışlı da gelmiş. Hoş geldin sen de, iyi yayınlar demiş. Ee, şimdi tekrar ediyorum. Bakın yeni gelenler için özellikle şu son iki günde inanılmaz bir getiri elde etti Light Entry. yüzde elli yüzde altmış çok güzel bir getiri. Gördüğünüz zaman alacaksınız. Üstelik maliyetiniz ne olursa olsun e, satış yaparak almanız gerekiyor. Ben size söyleyeyim, Light Entry'de benim maliyetim tahminen bir buçuk ile iki dolar arasında bir yerdeydi. Şu anda tam hatırlamıyorum. Ama sıfır sekseni gördüğüm an ya bu çok iyi artış, bu karı almalıyım dedim ve sattım. sıfır seksen, hani hepsini değil yine. sıfır seksende belirli bir miktarını sattım. Ee, ve sonrasında düştü.
Düşerken alamadım açıkçası. Çünkü sıfır yetmişten almaya e, emir vermiştim. E, ama bakın sıfır yetmişe gelmiş ama altına inemediği için şuralarda bir yerde verdim çünkü ben onu. Alamadık. Ama sonra yükseldi. Şu anda dert ediyor muyum? Etmiyorum. Eğer birin üstüne geçerse o hani kademeli satış dediğimiz yapıyı devreye sokup he, birin üstünde bir miktar daha satıp sonrasında yine ortalamada daha altta almaya çalışıyor olacağız. Yani buna benzer e, örneklerle mutlaka karınızı almaya çalışmanız lazım. Mesela bir tanesi daha çok bunun gibi değil ama çok düşük bir artış yapmıştı diye hatırlıyorum. Bakalım T V K'ya. Bunda da maliyetim çok yüksek benim mesela. Evet. Bakın şuralardan buraya gelince bu iyi bir artış diye ben buralarda bir yerde bunu bir miktar sattım. Ve sonrasında gördüğünüz gibi aşağıya indi. Aşağı indiğini gördüğüm anda yeniden alıp yerine koydum. Yani günün sonunda yine T V K gibi bir coin'de ve herhangi bir coin için bunu yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz an hepsini değil bakın belirli bir miktar satış yapıyor olmanız lazım. Çok düştüğünü düşündüğünüz coinlerde de maliyetiniz eğer çok yüksekte kaldıysa alıyor olmanız lazım. Yani şimdi Decred burada olmayı hak etmiyor mesela. Yani er ya da geç bu yeniden daha önce görmüş olduğu tarihi yüksek değerlere çıkacaktır. E, o çıkma anlarında da hani bu, bu değil tabii ki yani bu anlık bir durum. Bir birazcık para gelmesi sonucunda çıkartılmış bir durum. O çıkma anında da e, koyduğunuz parayı açıkçası e, epeyce bir kısmını çıkartıyor olursunuz. Tabii bundan değil başka şeylerden de çıkartıyor olabilirsiniz. Yani yükselmeye başladığında çünkü hepsi birden yükselecek. O zamana kadar yapmamız gereken yaklaşım elimizdeki coinleri yükseltmek, maliyeti de düşürmek olmalı. Evet, e, çalma listem de gelmiş, hoş geldiniz. İskender de gelmiş, siz de hoş geldiniz. Evet, bir, bir şeyde sıkıntı var gibi ama umarım size yansımıyordur. Biraz yayın durumunda e, artık internet bağlantısından mı bilmiyorum, birazcık sıkıntı olduğunu söylüyor. Yani bugün için söyleyecek çok fazla bir şey yok açıkçası. E, yapmamız gereken şu, hani kötü bir dönemdeyiz. Kötü haberlerin gelmesi sonucu daha da çakılma olasılığının yaşandığı bir dönemdeyiz. Sadece yapacağımız şey, eğer bu, bu projelere güveniyorsak, Kripto para dünyasına güveniyorsak elimizdeki ürünlerin maliyetini düşürmek ve olası büyük çöküş, daha büyük çöküş olmadı. Yani benim geçmişteki videolarıma bakın, büyük çöküş olacak diyorum ben. Bu daha büyük bir çöküş değil. Büyük çöküş gelir ise o zaman için elimizde hareket edebileceğimiz çok çok düşük yerlerden alım yapabileceğimiz bir e, miktar doların bulunması gerekiyor. Ama tekrar ediyorum, sözümün de arkasındayım. Bana göre farklı bir dünyada işte e, savaş vesairenin boyutunun değişmesi gibi bir durum söz konusu olmaz ise e, Ekim ya da Kasım ayında ben yükselişlerin geleceğini düşündüğümü söylemiştim. Hala bunun arkasındayım. E, ama bir yandan da şuradaki hani mümkünse çok büyük bir miktar coin'in silinmesi gerekiyor ki e, kalan para daha az coin'de daha çok e, işlem yapabilir duruma gelsin. Böylelikle de yeniden insanların ilgisini çekiyor olsun. Evet, sizin sormak istediğiniz bir şeyler varsa, onlar veya söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onunla ilgili konuşalım. Bu piyasa ayı piyasası değil bana göre. Yani hani ayı piyasasının bir ucu göster, gösterdi, evet. Ama çok büyük bir çöküş olmadı. Yani e, büyük coinlere bakalım isterseniz. Hani Ethereum'a bakalım. Günlük grafiğine bakalım. Tamam, dört binlerden binlere indi. Olabilir. Evet. Yani şuradaki rakam, şuraya baktığınız zaman tamam, buradaki dört binlerden burada binlere indi. sekiz yüzlere indi değil mi? Şurada görüyoruz. Ne zamanmış bu? otuz on bir iki bin yirmi bir. Yani bir yıl bile olmamış. Bir yıl bile olmadan çok dipleri gördü ama yeniden ufak çaplı bir toparlanma yaşadı. Ha, yeniden düşebilir mi? Düşebilir. Ama şuradaki hacime bakarsanız, bakın şuradaki hacim aslında e, burada bir, nasıl söyleyeyim, gelecek olduğunu gösteriyor bize. Bu hacimler düşmez ise e, ve yeni paralar, tabii Ethereum Proof of Work gibi yeni paralar çıkartıp oraya farklı bir şekilde kaynak aktarılıyor ama e, günün sonunda insanlar şunu anlayacak ki ha, büyük projeler sürekli ayakta kalıyormuş. O yüzden e, bunlara destekleri sürdürüyor olacaklar. Şurada şunu bir Gösterelim. Bakın. İniyor, çıkıyor. Hani burada görüyorsunuz. Çok daha değil mi? Şuradaki değere bakarsanız da hangi tarih bu? iki bin yirmi. Yani iki yıl dolmadan üç yüzlerden nasıl dört binlere geldiyse e, tekrar o kadar aşağı inmedi, inmiyor. Çünkü çok ciddi bir aşağı iniş olduğunda da yeni insanlarla veya var olan paralarla insanlar ya bu daha da düşmez diyerek alıyorlar. Burada da benzer çok fazla buna benzer coin var. E, bunların üzerinde de yeniden hani birazcık bir destekli çok ciddi bir artışın olacağını düşünüyorum ben. Umarım tahmin ettiğim gibi bu ay ya da önümüzdeki ay bu artışlar başlıyor olur. E, tabii toplam büyüklüğün e, ne kadarlık bir para girdiğinin, ne kadarlık bir para çıktığının bilgisi yok elimizde. Hani şuradaki değerin düşmesini insanlar paranın çıktığını varsayıyor. Halbuki bu para çıkmasıyla ilgili bir şey değil, değerin düşmesiyle ilgili. Yani burada bir coin'in değerinin düşmesi orada sistemden para çıktığı anlamına gelmiyor. Fiyatı düştüğü için genel toplam büyüklüğü düşmüş oluyor. Önemli olan şuradaki hacim, her zaman söylediğim gibi. Yani Tunç Özgetaş'tan ayı piyasası iki bin yirmi üçte mi gelecek diye sormuş. Hani bence artık gelmeyecek. Yani öyle daha önce görmüş olduğumuz gibi bir ayı piyasası geleceğini ben düşünmüyorum. Yani o uzun iki, hani ayı piyasasını nasıl yorumlayalım? Çok uzun süre hiç e, hani genel olarak düşüşlerin sürdüğü. Şimdi o kadar ilginç bir durum var ki, tamam belirli coinlerde işte ortalamalarına baktığınızda son iki yüz günlük ortalamanın altında olduğunu vesaire görüyorsunuz ama belirli coinlerde de e, o ortalamaya yakın gittiğini görebiliyorsunuz. Mesela şimdi B N B'yi merak ettim. Hiç bakmadım da son zamanlarda. Son iki yüz günde ortalaması nedir? Şuradan bir bakalım. Mesela bunun iki yüz günlük ortalaması da acaba e, yarı yarıya veya yüzde ellinin altında bir düşüşe işaret ediyor mu? Merak ediyorum şimdi. Hayır. Bakın iki yüz günlük ortalaması üç yüz onmuş. Değil mi? Şu andaki ortalaması, şu andaki fiyatı iki yüz seksen sekiz. Yani bunu yukarı kesmesi çok e, hani teknik analizcilerin baktığı mantıkla bakacak olursak, bakın çok yakında yukarıya doğru kesme olasılığı çok yüksek görünüyor.
Özellikle son iki yüz günde çok yüksek fiyatların olduğunu düşünecek olursak iki üç gün sonra B N B'nin işte son yirmi gün ortalaması tahminen elli gün ve iki yüz günlük ortalamanın üstüne geçecek. Gördüğünüz gibi her coin'de de olmuyor. O yüzden piyasanın genelinde bir sıkıntı var. Hepsinde bir e, ayı piyasası var deme şansımız da yok. Yani coin bazlı gittiğinizde coin bazlı çok farklı sonuçlara erişebiliyorsunuz. T V T'ye de bakalım örneğin. Burada da durumun farklı olacağını düşünüyorum. Evet. Geçmiş bile bakın. yirmi gün ortalaması neredeyse iki yüz günlük ortalamasını geçmiş durumda. Yani e, şuralarda, hatta şurada geçmiş bakın tamamen. Şuradaki günde. Yani yirmi iki Ağustos'ta son yirmi gün ortalaması hem elli günü hem e, iki yüz günü geçmiş. Asıl şuralarda bir yerde geçiyor. Şurada bakın. Şurada geçiyor ve oradan sonra da zaten yükselişe, hani teknik analizlerin bakış mantığıyla yükselişe geçtiğini görüyoruz. Yani ne demek bu, bu bütün bunlar? Bunun için ayı piyasası falan olmamış. Yani gayet de tutunmuş. Son bir yıl önceki değerine baktığınızda da zaten görüyorsunuz bunu. Belki bir yıl önceki değerinin oldukça da üstünde kalmayı başarmış. Buna benzer çok fazla aslında örnekte oluyor. O yüzden genel olarak yani birilerinin e, maalesef ağladığı durumda birileri de çok ciddi bu işten e, para da kazanmış olabiliyor. E, hatta eğer söylediğim mantıkla, kademeli satışlarla ve işte güzel bir kar gördüğünüzde o karı alarak sonra fiyat düştüğünde yeniden yerine koyarak e, devam ettirirseniz de günün sonunda mutlaka ve mutlaka kar edersiniz. Yani çünkü ne kadar yüksek görürse görsün e, bu yükseliş sonsuza kadar sürmüyor. Sürekli olamıyor. Yani er ya da geç belirli bir yükselişten sonra bazen bu bir gün dayanıyor, bazen dört saat dayanıyor. Bazen şurada olduğu gibi, Light Entry'de olduğu gibi iki gün arka arkaya yükseliş oluyor. Tamam oldu. Ama artık pili bitecek bunun. Yani pili bitince de e, daha fazla destek geleceğini sanmıyorum. Çok özel bir durum yoksa. E, gidip bakmadım bile, hani haberlerine bakmadım. Belki bir şey duyurdular, onun sonucunda bu kadar alım geldi. Ama günün sonunda ya bu kadar kar yeter deyip satacak bir kitle olacak ve ondan sonra yeniden fiyatlar aşağıya doğru çekilecek. Bunu göreceğiz.
Ee, keşke hepsi B T C dahil T V T kadar sağlam durabilseydi. Evet, T V T kadar sağlam duramadılar. Aslında birçok coin'de daha sağlam durmasını bekliyordum ben ama çoğu maalesef hayal kırıklığına uğrattı. Mesela L P T'nin hem yaptığı proje olarak hem de e, miktar olarak düşük olmasından dolayı daha sağlam durmasını beklerdim. H N T'nin benzer şekilde daha sağlam durmasını beklerdim. E, ama onlar olmadı, başaramadı. E, onun yerine farklı coinlerde belirli bir sağlam duruş görüyoruz. E, bir yandan da hani ucuz kalan işte oyun vesaire e, coinlerini de toplamak için de ideal bir zaman olduğunu düşünüyorum hala. E, genel olarak da söyleyeceklerim bu kadar açıkçası. Teşekkür ediyorum tekrar. Yani biraz zevksiz bir dönemden geçiyormuşuz gibi görünüyor ama aslında işi bilenler için bakın, yani buradaki şeyi göz ardı etmeyin. Çok ciddi bir kar yakalama şansınız var ya da maliyetinizi çok ciddi düşürme şansınız oluyor. Bunları gün içerisinde kaçırmamalısınız. Yani e, gördüğünüz an e, bunları yakalıyor olmanız lazım. Mesela varsa light entry'si olanlar bunu bir değerlendirsin. Bu kadarlık yükseliş acaba yeterli mi? Tekrar bir yeni yükseliş gelir mi? Hani gidip aslında haberlerini okumakta yarar var. Acaba ne oldu da özel bir durum mu var da bu kadar? Baksanıza hacime vesairede çok ciddi bir hacim gelmiş durumda. Yani buradaki değerlere göre inanılmaz bir yüz seksen bin K'dan şurada yirmi altı milyonluk bir hacime ulaşmış durumda. O yüzden e, bu tür şeyleri değerlendiriyor olmakta yarar var. Kendinize iyi bakın. Ekim başladı. Ekim ayının üçüncü günündeyiz. E, bu iki ay bakalım benim söylediğim şey gerçekleşecek mi? E, sonradan katılanlar için L P T'de bir on beş on altı dolar hedefim olduğunu tekrar etmiş olayım. E, gel-, gelme olasılığını çok yüksek görüyorum L P T'de. Çünkü coin miktarı da çok az, e, dolaşıyor. E, çok hızlı bir şekilde yükseltilebilecek bir coin. E, bakalım kaç? iki milyon muydu? Nasıl ya? Bulamadık. Heh.
L P T'yi bulamadı CoinMarketCap. Şimdi gelsin. Şunu da kapatalım. Bakın yirmi dört milyonmuş. yirmi beş milyonluk bir dolaşımı var. Çok hızlı biçimde yükseltilebilir. Yani e, toplam market hacmi iki yüz otuz milyon dolar. Yani şu anda cebinde iki yüz otuz milyon dolarla dolaşan çok insan var ki iki yüz otuz milyon dolara da gerek yok. Yani buraya bir beş on milyon dolarlık bir alım yapıldığında hemen anında bunu on beş on altılara yükseltiliyor olduğunu görürsünüz. Benzer bir durumun olacağını düşünüyorum. Bakalım beni yanıltacak mı? E, merakla ben de bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi haberlerle umarım karşılaşıyor oluruz önümüzdeki hafta. Ee, tekrar yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere.